Son otuz saniye. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Short'taydı o da. T P attı ya bir galiba.
Bomba. Çanta yolda.
Bizim Claw benim, benim T P'me bakıyormuş hocam bir saattir ya.
Spike yerleştirildi.
Aptal bu Claw bizim ya.
Hmm. Sesli mi söylemiş?
Aldı lan. Ya yok hocam, anlaşamadı ikisi ya. Flash attı kendinin, Phoenix yedi galiba onun flash'ı.
Hmm.
Ağlamayana radyanit yok.
Lan geleni yaptı yani.
Eyvallah.
Bomba.
Madem atmayacaksın elinde niye tutuyorsun kardeşim sana?
Sis atıyorum. Çanta yolda.
Sage burada ya, burada bir yerde.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Yürü.
Okey.
Tertemiz.
Nice.
Vallahi bu bedavadan el kaybettik az önce ya.
Beklesem de herkes kalır, ben kalırdım ama...
Evet ya vallahi. Cebi kontrol et.
Ulti atayım mı saydan? Ya da gerek yok.
Yo aldık la. Klo bir City'ye smoke düşsene.
T P geliyor.
Tam şuraya.
T P'ye Q attı Claw ama gelmiyor.
Ultim hazır.
Önünde Claw.
Bir düşman kaldı.
Burada önümde.
O nasıl tuzağa kalmadan yetişti lan? Vurma sen.
Tertemiz.
Bomba!
Tamam.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hocam bu, bu da ben biliyordum bunun da olduğunu.
B'de düşman görüldü.
Elbow bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu. Bu sonuncusuydu.
Nice.
Bu silah çok tatlıymış la.